Arkadaşlar öncelikle size ee, ihtiyacınız olan ilmek sayısına ulaşmak için ne yapmamız gerek? Yani ilmeği nasıl artırabiliriz? Başak sayısını nasıl artırabiliriz? Ee, onu göstermek istiyorum. Ee, diyelim ki otuz sekiz tane başak yapmanız lazım. Ama siz e, otuz dört tane sığdırabiliyorsunuz. Şu ilmek sayınız ona göre otuz dört otuz dört ne yapar? altmış sekiz yapar. Yani şu çevredeki ilmek sayınız altmış sekiz ise buraya ne olur? otuz dört tane e, başak sığdırabilirsiniz. Normal e, her ilmeğe tek tek batarak. Biz bunu nasıl artırabiliriz onu göstereceğim. Öncelikle eksik olan e, başaklarınızı hesaplayın. Yani kaç tane başak sığıyor ve sizin kaç tane başağa ihtiyacınız var. Diyelim ki söylediğim gibi olsun. Yani burası altmış sekiz olsun çevresi. altmış sekiz tane ilmek olsun ve otuz dört tane başak sığsın ama bizim e, otuz altı tane başak yapmamız gereksin. Ne oluyor o zaman? iki tane başak fazladan yapmamız gerekiyor. O iki başağı simetrik olarak yerleştirin şeye. Rastgele yerleştirmeyin. Mesela bu çevreye ne yapabilirsiniz o iki tanesini? Ee, arkaya koyabilirsiniz. Şapkanın arka kısmına koyabilirsiniz. Şuraya koyabilirsiniz. Ee, eğer az sayıda ise artırmanız gereken e, başak arka tarafa koymanız daha mantıklı olur. Orası biraz daha bombeli olur, daha şık durur. Ee, ya da e, diyelim ki dört tane ihtiyacınız var. dört tane artırmanız lazım. O zaman da iki tanesini şöyle ön kısma yan yana şöyle birini sağ tarafa birini sol tarafa, e, diğer ikisini ise birini arka köşeye sol tarafa birini de sağ tarafa yapabilirsiniz. Artırabilirsiniz. Şimdi artırma şeklimiz şöyle. Bunu göstereceğim ilk videoda. Şimdi biz ne yapıyorduk? Her ilmeğe birer tane birit yaparak şu şekilde iki biritle başak oluşturuyorduk. Size öyle söylemiştim daha önce.
Şöyle bakın, atlamıyorum, şu aradaki boşluk bırakmadan yanındaki ilmeğe birit yaparak başağımı devam ettiriyorum. Yani sıra ile başak yapıyorum. Bu bizim normal başak yapma şeklimiz. Ama ilmeğe ihtiyacımız olduğunda, yani başak sayımızı artırma ihtiyacımız olduğunda ne yapacağız? Şu son yaptığımız başağın ikinci bacağının olduğu noktaya iki kez batacağız. Yani bir sonraki başağımızın ilk biritini oraya batarak orayı iki kez kullanmış olacağız. Ve ilmek bir tane ilerlemiş olacak. Yani şurayı iki kez kullandım. Hem bir önceki başağın son bacağını battım, hem de yeni yapacağım başağın ilk biritini yaptım buraya. Ve aynı noktayı tekrar kullanarak ne yaptım? Başağımın bacağını yaptım. Yani ilk sırayı e, bu şekilde e, yaparak başak sayınızı artırabilirsiniz. Böyle yapmış olursanız, yaparsanız bir tane ilmek kazanmış oluyorsunuz buradan. Bu şekilde. Bunu dediğim gibi arka arkaya yapmayın bu işlemi. E, eksik olan ilmek sayınızı e, çevreye orantılı bir şekilde dağıtarak yapacaksınız. Yani arka arkaya e, rastgele yapmayın. Düzenli bir şekilde yapın ki e, daha şık dursun. Mesela şimdi ben bir tane normal yaptım. Şu aradaki gördüğünüz gibi fazladan bir tane ilmek kullanarak yaptım. Bir tane artırmış oldum. Artırma şeklini böyle yapıyorsunuz. Şimdi bir sonraki videoda da e, eksiltme nasıl olur onu göstereyim. Şimdi söküyorum bunu. Tekrar başa dönüyorum. Şimdi burada da e, şey olsun, e, bizim mesela otuz sekiz santim, otuz sekiz tane başak yapmamız gereksin. Yani baş çevremiz mesela elli sekiz santimetre ve bizim otuz sekiz tane başak yapmamız lazım. Şu çevreye otuz sekiz tane başak yerleştirmemiz lazım.
Ama bizim elimizde doksan tane ilmek olsun. Yani şu çevredeki ilmeğimiz doksan olsun. Yaptığımız ilmek sayısı doksan olsun. Bizim neye ihtiyacımız var? yetmiş altı tane ilmeğe ihtiyacımız var. on dört tane fazlamız var. Bu on dört fazlayı bir şekilde biz azaltmamız lazım. Buraya otuz sekiz tane başak e, yerleştirebilmek için. Bu on dört tane ilmeği e, öncelikle belirleyin. Orantı dediğim gibi orantılı e, yapacaksınız bunu. Ne yapabilirsiniz? E, ayraçlarınızla şöyle bir tepeye, bir arkaya. iki oldu. Bir sağ tarafa, bir sol tarafa. Ne yaptık? Kaç tane oldu? dört tane oldu. on, on taneye daha ihtiyacımız var. Yani on tane daha eksilteceğiz. Ee, on taneyi nasıl yapabiliriz? dört tane yaptık. on taneyi de e, mesela arka tarafa şuraya üçer tane yaparız. Arka kısmı, pardon, şurası arka kısmı. Şuraya üçer tane yaparız. Şöyle diyelim. Orantılı bir şekilde yapıyoruz tabii. Şöyle üç tane. üç tane de şuraya yaparız. Sağ tarafına altı. İkişer tane de ön kısma yaparsak, şuralara yaparsak on dört tane olur şunlarla beraber. Yani eşit bir şekilde ayarladıktan sonra eksilteceğiniz e, noktaları, ondan sonra ne yaparsınız? O noktalardan eksiltme yaparsınız. Eksiltmeyi, ilk eksiltmeyi göstereyim mesela ben size. Şu pembe yerden eksiltiyoruz. Eksiltme işlemimiz, ilk bir şeyinizi, başağınızı yaptık. İlk başağımızı yaptık. Hemen bacağını yapıyorum ve başağımı oluşturuyorum. Şimdi ikincisini eksilteceğiz. Eksiltme işlemini şu işaretli olduğumuz yerlerden tam o noktaları atlayarak yapacağız. Bakın normal yaparken ne yapıyorduk? Hemen önündeki ilmeğe batıyorduk. Şuraya batıyorduk, ilerliyorduk. Ama ben eksilteceğim için orayı atlıyorum. Ve bir sonrakine birit yapıyorum. Yaptım.
Bacağını da o kullanmadığım ilmeğe batarak yapıyorum. Başağımın bacağını. Bakın bir tane arada eksiltmiş oldum. Şimdi normal e, düz ilerliyorum. Bir sonraki işaretlediğim noktaya kadar normal e, başağımı yapıyorum. Diyelim ki şurada da bir eksiltme işaretimi koydum. Hemen onu çıkarıyorum. O noktayı atlayarak bir sonrakine başağımı yapıyorum. Bu şekilde fazla olan ilmeklerimi ne yapıyorum? Araya yedirmiş oluyorum. Bakın aralarda onlar kayboldu. O ilmekler. Orantılı bir şekilde bu şekilde fazla ilmeklerinizi de kaybedebilirsiniz. Şimdi ee, bu iki sorunumuzu hallettiğimize göre bir de şeyi göstermek istiyorum size. Bunu e, beceremeyen ya da yapamadığını zanneden arkadaşlar var. Bakın arkadaşlar. Şu ördüğümüz parça düz bir parça değil. Yani şöyle koyduğumuzda marullanma yapmış gibi görünüyor elinizdeki parça. Onun öyle olması lazım. Normali o. Yani ön kısımda şöyle fazlalık oluşuyor. Onu biz ne yapacağız? Arkadan şöyle içe katlayacağız. Şöyle katladığınızda, şöyle büktüğünüzde bu parça şu şekilde duracak. O içte kalacak. Bakın içeride fazlalık var. Burada bir fazlalık var gördüğünüz gibi. Şu, şu kısım fazlalık. Bu fazlalık olmazsa burada bir çöküntü, şapkada çöküntü olmaz. Doğal olarak bu görüntü oluşmaz. Yani e, Fedora'da ve kovboy şapkasında olan şu ortadaki çöküntü olmaz. Şu kısımda zaten bakın şu kısımda doğal olarak özellikle şu çevreyi gittiğinizde daha rahat e, şey yapacaksınız. Arkadaşım bir tanesi mesela ördü. Şu şekilde duruyor. Şöyle duruyor. Şuralarda yüz yuvarlak duruyor. Yani şöyle duruyor. Şöyle duruyor. Şurası şöyle duruyor. Bunu ne yapacağız biz? Ona yardımcı olacağız. Şöyle içe bükeceğiz orayı. Şu şekilde. Akşamdan bir e, koltuk minderinin altına falan sıkıştıracağız. Üstüne bir ağırlık koyacağız. Ya da mandallayabilirsiniz. Şöyle içten de mandallayabilirsiniz. E, o şekilde şekli kendiliğinden oluşur zaten bunun. Yani bu e, biraz siz yardımcı olacaksınız ona.
Biraz hayal gücünüzü kullanacaksınız. Şurayı içe bükeceksiniz. Yani o şöyle duruyor diye, ki kullandığınız ipten de kaynaklanabilir. Ee, biraz sert tok durabilir. Olsun, sorun değil. Bir sonrakini e, daha e, yumuşak, daha kaliteli bir ipten yapabilirsiniz. Öncelikle bunun mantığını öğrenin siz. Önemli olan bunun mantığını öğrenmek. Ha, ben bunu bunda çözdüm. E, eksiğimi e, tamamladım. Eksiğimi gördüm. Bir sonraki çok daha güzel olacak demelisiniz, diyebilmelisiniz. Yani ilk hemen yap, yaptım olmadı diyerek pes etmeyin lütfen. Ben bu aşamaya gelinceye kadar e, sayısız şapka yaptım. Ha, tamam, önümde bir örnek yoktu. E, yani bir şablonu, bir videosu yoktu. Kendim çıkardım ama e, onun da handikapı var. Bak sizin eliniz önünüzde video var. Ben size video hazırladım. E, verdim. Buna göre yapacaksınız dedim. He, benim yoktu. Ben e, şapkayı gördüm. Nasıl olur? Şunu şöyle artırırsam böyle olur. Şurasını şöyle eksiltirsem şöyle olur. Şu sayı şu olmalı. Öndeki çöküntüyü oluşturmak için şöyle yapmalıyım. Arkası bombe olsun diye böyle yapmalıyım diyerek e, beş altı tane şapka yaptım. Şu şekli e, oturtabilmek için. Ama siz daha şanslısınız. Çünkü önünüzde video var. Videoya göre yapacaksınız. Yani birinci e, şapkada olmasa da ikincide mutlaka oturtursunuz. Yani bunun e, mantığı bu. Başka şeyi yok. Bunu bu şekilde yapacaksınız. Yine olmazsa tekrar görüşürüz. Ee, bir sonraki videoda, ki bunu e, yarın yolcuyum ben. Artık gittiğim yerden, e, serin havalardan, yeşilliklerden bir video çekerim herhalde. Götüreceğim yanımda. E, tereğini yapıp, terek videosu atmıştım zaten size. Onun ucunu göstereceğim, kenarını. E, herkes bir misina, kalın misina, iki buçuk milimlik bir misina edinsin. Çamaşır ipi de olur. Çamaşır e, şeyi kullanıyor arkadaşlar. Hmm, ne diyeyim? Çamaşır astığımız ipler marketlerde var. E, şu misina dediğimde şu misinalı şeyler e, var. Şişler var. Onların ucundaki şu. Yani şundan lazım. Bunu başka bir şeyle de kullanabilirsiniz yani. Başka bir şeyle yapabilirsiniz. İlla e, benim kullandığım e, aynısı olması şart değil. Dediğim gibi çamaşır ipi kullanan da var. Onu da daha sonra atacağım o videoyu. Herkese şimdilik kolay gelsin.